Selâsun men kunne fîh vecede halâvetel îmân en yekûnallâhu ve rasûluhu ahabbe ileyhi mimma sivâhumâ ve en yuhibbel mer'a lâ yuhibbuhu illâ lillah ve en yekraha en ya'ude fil kufr ba'de iz enqazahullâh kemâ yekrahu en ya'ude fin nâr revahu'ş-şeyhân. Üç şey vardır ki insanda bulunursa imanın tadını tadmış, imanda kemal ermiş, insanı kamil olmuş, Allah'la münasebete girmiş, marifet-i ilahi, muhabbet-i ilahiye derken o da zevk-i ruhaniye inkılap etmiş, dünyadayken cennet zevklerini, hazlarını yaşıyor hale gelmiştir. Kim? En yekûnallâhu ve rasûluhu ahabbe ileyhi mimmâ sivâhumâ. Bu mevzuda samimiyet. Allah ve Resulünü her şeyden artık tutmam, her şeyin üstünde sevmem. Bu samimiyeti ishar eden insan, dünyada cennet zevklerini yaşıyor gibi olur. İnsanları Allah için sevmem, Allah'ın ibadını hakikati anlatmam, onların cennetten istifade etme yollarını açmam, onların ıstıraplarını ruhumda yaşamam, onların zevkleriyle mütelezziz olmam. Tüten bacaları karşısında bacasını tütüyor görme, sönen ocakları karşısında da ocağına sönmüş nazarıyla bakmam. Onların harabezarları içinde kendi harabezarlığını ve hirfaniliğini görme. Onların mamureleri içinde de kendisini mamure görmem. Bu ruh ve bu anlayışa sahip olan imanın tadını tadmış demektir. Yoksa nasipsiz demektir. Keza ve en yekrahen yaude fil kufur ba'de iz enqazahullah kema yekrahen yaude fin nar. Allah kendisini küfür ve dalaletten kurtardıktan, camiye soktuktan, evini cennet köşesi kıldıktan, oğlunu secde eder hale getirdikten, kızını mesture yaptıktan ve kalplerini İslam'a heyecanla doldurduktan sonra yeniden küfür ve dalalete dönmeyi yılanın çıyanın yuvasına, cehennem ateşine giriyor gibi kabul ediyorsa imanın tadını tadmış demektir.